Karaköy, Bursacı ile ilgili anlatılan büyülü köy hikayesi, aslında tam anlamıyla belgelenmiş bir olaydan ziyade halk arasında yayılan bir efsanevi veya gizemli bir öykü olarak bilinir. Ancak bu tür hikayeler Türkiye'nin pek çok köyünde olduğu gibi yerel halk arasında farklı şekillerde anlatılır ve her birinin içinde korku, kaybolma ve doğaüstü öğeler bulunur. Dargarkarja, Karaköy Efsanesi. Karaköy, Bursa ilinin Osmangazi ilçesi Aran sınırlarında yer alan bir köydür. Ancak halk arasında Karaköy'ün kaybolmuş bir köy olduğu ve yıllar önce bir gece ansızın kaybolduğu anlatılır. Bu köy bir zamanlar normal bir köy yaşamı sürerken 1950'lerin sonlarına doğru bir gece kaybolmuş ve ondan sonra bir daha geri gelmemiştir. Efsanenin temeli, efsaneye göre Karaköy 1950'liğin sonunda bir gece karanlık bir fırtına sırasında korkunç bir yangına teslim olmuştur. Ancak yangının ne şekilde çıktığı ve köyün nasıl yok olduğu hala tartışma konusudur. Yangının söndürülmesinin ardından köyde yaşayan insanların çoğu kaybolmuş ve geri dönmemiştir. O günden sonra köyün boşaltıldığı, binaların terk edildiği ve köyün tamamen kaybolduğu anlatılır. Köydeki eski sakinler kaybolmuş, yangın ve sonrasında yaşanan olaylarla ilgili kimse net bir açıklama yapamamıştır. Ancak zaman içinde köyün yıkılmasından sonra o bölgede yaşayan halk arasında bir takım söylentiler yayılmaya başlamıştır. Bazılarına göre Karaköy'ün kaybolmasının ardında bir tür lanet ya da doğaüstü güçler yatmaktadır. İddiaya göre yangın ve kaybolan köylüler bölgeyi terk eden bir tür kötü ruhun ya da güçlerin etkisi altındadır. Daigabarbays, efsanenin korkutucu yönü. Bazı yerel halk, Karaköy'ün kaybolmasının ardında kara büyü ve doğaüstü varlıkların olduğunu söyler. Bu köyün kaybolmasından sonra bölgede bir soğukluk, daynam ve sessizlik hakim olmuş, bazı köylüler bölgeyi terk ederken korkunç bir huzursuzluk hissettiklerini anlatmıştır. Birçok kişi gece saatlerinde bu bölgeden geçmeye cesaret edememiştir. Çünkü kaybolan köyün çevresinde sürekli olarak garip sesler duyulduğu ve gece vakti yeri görünmeyen varlıkların varlığından bahsedilmiştir. Bugün, günümüzde Karaköy'ün eski kalıntılarının bulunduğu bölgeye genellikle cesaretini toplayan birkaç maceracı ya da doğa yürüyüşçüsü gelir. Ancak bu bölge halk arasında halen lanetli veya tehlikeli olarak görülür. Karaköy'ün kaybolan köylülerinin ardından bir daha orada herhangi bir yerleşim kurulmamış ve çevresindeki ormanlık alan terk edilmiş bir halde bırakılmıştır.
Gakijirigan. Diğer versiyonlar, bazı halk anlatılarında Karaköy'ün kaybolmasının bir tür doğaüstü etkisi olduğu öne sürülmüştür. Bu tür efsanelerde genellikle köyün kaybolmasından sonra hayaletler veya gizemli varlıklar bu bölgeye yerleşmiştir. Köyün kaybolduğu gece gizemli ışıklar ve sıra dışı sesler duyulmaya başlanmış, köyü terk edenler ise kısa süre sonra ruhsal rahatsızlıklar yaşamışlardır. Bazı anlatılarda bölgedeki eski köylüler bu olaylardan sonra bir daha köylerine dönmemiş ve bir kısmı kaybolanlardan ya da akıl hastalıkları yaşayanlardan bahsedilmiştir. Sonuç: Karaköy efsanesi, Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki kaybolan köyler ve doğaüstü olaylar üzerine kurulu pek çok korku hikayesiyle benzerlik taşır. Ancak bu tür hikayeler halk arasında zamanla değişebilir ve yerel kültürlere göre şekil alabilir. Karaköy'ün kaybolması halk arasında bir korku ve gizem oluşturmuş ve bu efsane bugüne kadar yaşatılmıştır. Gerçekle ilgili herhangi bir somut kanıt olmasa da, bölgedeki bazı sakinler hala o köyün kaybolmuş olmasının bir tür doğaüstü sebepten kaynaklandığına inanır.